Intrade Finance'tan haftalık piyasa bültenimize hoş geldiniz. Bu hafta küresel piyasalarda faiz kararları, ABD'den gelecek ekonomik veriler, Forex piyasası ve küresel piyasalarda önemli bir hareketlilik ve belirsizlik dönemine işaret ediyor. Özellikle döviz kurlarında dolar, euro ve yen gibi ana para birimlerinde yaşanabilecek dalgalanmalar, ABD, Avrupa ve Asya'dan gelecek verilerin yatırımcı algısını şekillendirmesiyle birlikte öne çıkıyor. Gelin, hep beraber bir göz atalım. Pazartesi günü açıklanacak ABD perakende satışlar verisinin tüketici harcamalarındaki canlılık sinyallerini yansıtarak ekonomik büyümeyi desteklemesi ve bu durumun dolayısıyla döviz piyasasında doların kısa vadeli direnç seviyeleri üzerinde baskı oluşturması bekleniyor. Salı günü Avrupa'nın ekonomik hissiyatını ölçen AB, Avrupa Ekonomik Araştırma Merkezi göstergesi ile ABD konut inşaat başlangıçları verisinin açıklanması hem bölgesel hem de küresel ekonomik aktivitenin yönü hakkında ipuçları sunacak. Olumlu sonuçlar yatırımcı güveninde artışa yol açarken zayıf veriler risk iştahını azaltabilir. Çarşamba günü Japonya'nın faiz oranı kararının yanı sıra AB'nin yıllık tüfe verisi, ABD Enerji Bilgisi İdaresi'nin ham petrol stokları ve ABD faiz oranı kararı, farklı coğrafyalardan gelen sinyallerin küresel piyasalarda volatiliteyi artırarak yatırımcıların temkinli adımlar atmasına neden olabileceğini gösteriyor. Perşembe günü Yeni Zelanda'nın çeyreklik gayri safi yurt içi hasılası, İsviçre'nin faiz oranı kararı, İngiltere Merkez Başkanı'nın enflasyon mektubu ve ABD işsizlik başvuruları gibi çeşitli veriler hem bölgesel ekonomik sağlığı hem de merkez bankalarının para politikalarının geleceği konusunda önemli ipuçları sunacak. Bu gelişmeler piyasaların yeniden konumlanmasına ve risk yönetiminin yeniden değerlendirilmesine yol açabilir. Haftanın son günü ise Avrupa Liderler Zirvesi ile ABD FOMC üyesi Williams'ın konuşması, bölgesel işbirliği ve ABD para politikasına dair sinyallerin netleşmesi açısından kritik bir gün olarak değerlendiriliyor. Haftalık bültenin sonuna geldik. Tüm bu gelişmeler ışığında haftanın sonunda küresel piyasalarda istikrarın sağlanması ve olumlu verilerle desteklenen toparlanma sinyallerinin yatırımcıları uzun vadeli hedeflerine odaklanmaya teşvik etmesi umut ediliyor. Yatırımcılarımızın dalgalı piyasa koşullarında stratejik adımlar atarken sabırlı ve temkinli olmalarını diliyor, ekonomik belirsizlikler arasında dahi istikrarlı ve umut dolu bir hafta geçirmeleri temennisiyle iyi haftalar diliyoruz.